Sunumuna devam edelim. Tamam. Ee, sıradaki sunumumuz e, benim de yazarı olduğum e, kayıcı teknelerin hidrodinamik performansını arttırıcı interseptör tasarımı. Ömer Sinan Şahin tarafından sunulacak. Ee, Ömer Sinan, başlamadan çok kısa belki bir dakika kendini tanıtırsan e, iyi olur. Çünkü benim elimdeki dosyada yoktu bilgilerin. O yüzden e, başlayabilirsin.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Ee, ben Ömer Sinan Şahin, e, Yıldız Teknik Üniversitesi lisans mezunuyum. Gemi İnşaatı, Gemi Makine Mühendisiyim. Şu an Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde doktora eğitimime devam etmekteyim ve iki bin on dört yılından beri de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nde görev yapmaktayım, araştırma görevlisi olarak. Şu an e, ekranımı paylaştığımı düşünüyorum ve müsaadenizle başlıyorum.
Gayet iyi, başlayabilirsin.
E, Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, e, sizlere aynı zamanda doktora çalışmam olan e, dinamik ve trim, dinamik ve dinamik trim ve stabilite kontrol sistemi başlığı altında proje haline getirdiğimiz interseptör sistemi ile ilgili bir konu konuyu sunacağım. E, çalışmamız aslında bizim dört bölümden oluşmaktaydı. E, birinci bölümümüz interseptör tasarımı, ikinci bölümümüz bunun hesaplamalı akışkanlar dinamiği analizleri, üçüncü bölümümüz otomatik kontrolcü tasarımı ve dördüncü bölümümüzde tasarladığımız interseptörün kayıcı bir tekneye montajı ile açık deniz testlerinin yapılması. Biz şu an e, bu sempo, bu konferansa birinci bölüm olan interseptör tasarımı çalışmasıyla katıldık ve size bu konuda bir sunum yapacağım. Öncelikle proje başarılarımızdan bahsediyorum, bahsetmek istiyorum. Çünkü biz bu yaptığımız çalışmayı proje haline getirip TÜBİTAK'a sunmuştuk. iki bin on altı yılında TÜBİTAK bin beş yüz on iki girişimcilik desteği, iki bin yirmi yılında da TÜBİTAK bin beş yüz yedi KOBİ Ar-Ge başlangıç desteğiyle desteklendi projemiz. Ayrıca e, Ferdi Hocam, Emre Kahramanoğlu Hocam ve Emre Peşman Hocam'la birlikte bu ekipte çalışmaktayız ve proje pazarı yarışmalarına da katıldık bu projemizle. dokuzuncu T E D Proje Pazarı'nda dört yüz yetmiş bir proje arasında ilk sekize kal-, kalarak finalde yarıştık. Yine dördüncü Farabi Ar-Ge İnovasyon Proje Yarışması'nda altmış proje arasından finale kaldık. En son Temmuz ayında Yıldız Teknik Üniversitesi tarafından düzenlenen Yıldızlı Projeler iki bin yirmi bir yarışmasında da yüz beş proje arasından startup kategorisinde ikincilik ödülü aldık. Sunumum şu şekilde olacak. Öncelikle interseptörü kısaca tanıtacağım. Çalışma prensibinden bahsedeceğim ve bu interseptörün tekneye ne gibi faydalar sağlandığı, kullanım amacından bahsedeceğim ve kendi yaptığımız tasarım, tekneye yerleşimi ve yine otomatik kontrolünden bahsedeceğim.
Öncelikle interseptör sistemleri kayıcı ve yarı kayıcı teknelerin trim ve stabilite problemlerine ekonomik bir çözüm üreterek performans artışı ve yakıt tasarrufu sağlayan, ayrıca tekneleri daha konforlu hale getiren bir sistemdir. Burada tekne hızlanırken, dönüş yaparken veya seyir halindeyken teknenin kıç kısmında oluşan basıncı seyir koşullarına göre dinamik olarak değiştirmeyi biz, yani ona basınca biz müdahale ediyoruz. Ve bu müdahaleyle birlikte teknenin performansı, konforu ve güvenliği artırılıyor ve yakıt tasarrufu sağlanıyor. Bu yansıdaki animasyonda görüldüğü gibi teknenin kıç kısmına iskele ve sancak tarafına iki adet interseptör paneli yerleştiriliyor. Bu paneller tekne gövdesini dik şekilde konumlandırıl-, konumlandırılır ve birbirinden bağımsız olarak doğrusal hareket edebilme özelliğine sahiptir. Sistemin çalışma prensibi ise şu şekilde. Tekne altında oluşan basınca karşı dinamik direnç panelleri sayesinde karşı bir etki oluşturup tekneyi iskele, sancak ve başkıç doğrultusunda dengelemek. Çalışma prensibi bu. Bunu nasıl yaptığıyla alakalı şöyle görseller üzerinden gidecek olursak, panellerin birbirinden bağımsız hareket edebildiğini az önce belirtmiştim. Bu sayede teknenin yalpa yaptığı taraftaki panel aktif hale gelerek tekneyi iskele sancak doğrultusunda dengeliyor. Eğer teknemiz trim yapıyorsa ve trimi sönümlemek istiyorsak bu direnç panelleri birbiriyle e, senkronize şekilde ikisi aynı anda açılıp kapanarak e, trimi sönümlüyor. E, peki bu interseptörler, interseptör sistemleri teknemize ne gibi faydası olacak? Bize ne gibi faydası olacak? Öncelikle bu sivil, e, sivil teknelerde de askeri teknelerde de kullanılmaya uygun sistem bunlar. Örneğin askeri teknelerde operasyon kabiliyetini artırmak, seyir halinde daha güvenli bir rota tutuşu sağlamak, askeri gemilerin hedefe yaptığı atışların daha başarılı sonuçlanmasını sağlamak, e, özel amaçlı ve ticari gemilerde dinamik stabiliteyi artırarak deniz tutması oranını düşürmek ve daha konforlu seyir, daha konforlu ve güvenli bir seyir sağlamak. Ayrıca e, yakıt tüketimini azaltmak, hızlı teknelerin manevra kabiliyetini arttırmak, e, trim ve dinamik yalpa açılarını sönümlemek, dönüşlerdeki savrulma yarıçapını düşürmek, tekne görüş, görüş açısını iyileştirmek ve dönüşlerde meyil açısını düşürmek gibi faydaları var. Bizim tasarladığımız interseptör kısmına gelecek olursak biz beş ila on metre arasındaki tekneler için uygun bir interseptör tasarladık. Çünkü elimizdeki test teknesi bizim beş metre. Tablo birde interseptörümüzün ana boyutlarına ana boyutlarını verdik. Bu interseptörümüzün kanat yüksekliği biz dişlilerine kadar, bu interseptörün dişlilerine kadar tamamen kendimiz e, tasarladığımız bir sistem. Kanat yüksekliğini de sıfır virgül beş milimetre aralıklarla kademeli olarak çalışacak şekilde tasarladık. E, bu kademeli çalışma özelliğiyle interseptör sistemi kontrolcüden aldığı komut doğrultusunda ihtiyaç duyulan doğrultucu momenti üreterek bir ila elli milimetre arasında açılıp kapanabilmekte. Yani bu operasyonel çalışma aralığı bir ila elli milimetre.
Şimdi tasarımımıza bakacak olursak burada kapalı kutu tasarımı ve iç mekanizmasını gösteren tasarımları verdik. Burada e, tasarıma baktığımızda özellikle mekanik kısımdaki iyileştirmeler üzerinde durduk. Biz yani bizim için önemli olan kısım buydu. Örneğin mevcut interseptör, interseptörlerdeki karmaşık dişli yapısını biz olabildiğince sadeleştirerek e, daha özgün bir yataklama mekanizması tasarladık ve e, bu açık halinde görüldüğü gibi bir pinyon ve bir kremayer dişli ile tek noktadan iletimi sağladık. E, bu bize bu bize e, ne gibi artılar oldu? E, bu farklılıklar karmaşık dişli yapısına göre e, hareketin iletimi sırasında zaman ve tork kaybını en aza indirdi. Böylece biz mevcut sistemler beş saniyede açılıp kapanabilirken bizimki bir saniye içerisinde bizim interseptör sistemimiz açılıp kapanabilmekte. Pardon, bir saniyede maksimum açıklığa ulaşabilmekte bizim sistemimiz. Ayrıca tasarımın, bu tasarımın hareket sırasında bu tas- tasarladığımız yataklama sistemi e, sürtünmeyi de azaltmakta mevcut sistemlere göre. Yani bir hidrodinamik ortamda bu panellere gelen hidrodinamik direnç kasılmalara neden olabiliyordu. Biz bu yataklama sayesinde çok daha e, yumuşak hareket yapabilmeyi sağladık. E, kullanılan destek elemanları, şuralarda görülen destek elemanlarıyla da direnç panelinin güvenliğini ve mukavemetini arttırdık. Yine tasarımımız, tasarımımızın arkadan ve yan profilden görünümleri, tasarımımızın prototip haline dönüşmüş şekli burada görülmekte. Bu kapalı hali, burada açık hali. Az önceki tasarımımızdaki birebir e, prototipe dönüştürdük. İnterseptörümüzün tekneye yerleşimi, bu tekneye yerleşim konusunda hani niye ortaya yerleştiriyoruz vesaire gibi sorular olabilir. Aslında biz bunu ileriki çalışmalarımızda şu an yapmaktayız. Hani interseptörün optimal yerleşim yerini bulma adına, ama e, genel olarak orta kısma yerleştirmek en ideali veriyor. Pardon. Yine kendi test teknemize uygulanmış hali, yani ürettiğimiz prototipin tekneye yerleşim hali. E, interseptörün kullandığı deniz araçlarına bakacak olursak şu an piyasada mevcut interseptörler aslında beş ila altmış metre boyundaki kayıcı tekneler için uygun sistemler. Hani bu e, monohull, trimaran, katamaran olsun e, ya da dıştan takma motor, içten takma motor, işte su jeti motor olsun. Bun, bunlar için esnek olarak farklı tasarımlar yapılabiliyor interseptörlerde. Yani askeri gemiler, özel amaçlı ve ticari gemiler, özel tekneler ve insan su üstü araçlarında bu sistem kullanılabiliyor. İnterseptörün tekne üzerinin, tekne gövdesine etkili olduğu fiziksel olaylar, interseptörün e, bu bir başka etkisi de sudan çıkmayı arttırarak teknenin su ile kes, kesişen ıslak alanını azaltıyor interseptör. Bu etki tekne boyutlarına ve hızına bağlı olarak değişebiliyor. İşte yanstaki şekilde de interseptörün etkisiyle meydana gelen ilave kaldırma kuvveti, ek kaldırma kuvveti ve azaltılmış ıslak yüzey alanı değişimleri görülüyor.
Şimdi interseptörün otomatik kontrolü nasıl yapıldığına değinecek olursak, biz burada genel bir aslında hani kontrol yöntemlerine girersek bir sürü kontrol yöntemi var. Geleneksel yöntemler, işte optimal yöntemler vesaire. Biz bunları farklı farklı kontrolcülerde de denedik. E, ama biz burada bu çalışmanın konusu olarak genel kontrol diyagramını üzerinden, yani bir interseptörü nasıl kontrol edebiliriz üzerinden gittik. Kontrolcümüz bizim açı sensöründen elde edilen gerçek, yani teknenin gerçek trim açısı, yani ölçülen trim ya da dinamik yalpa açısı ile yani olmasını istediğimiz trim ya da yalpa açısı arasındaki hatayı en aza indirmeye çalışıyor. Örneğin bizim açı sensörümüz bizim teknemizin trimini on derece ölçtü ama biz bunun iki derece olmasını istiyoruz. Yani on derece ölçülen trimi işte iki dereceye düşürebilmek için bizim kontrolcümüz interseptörümüze bir komut verecek. Yani bu aradaki hata, yani belki iki yapamayacak, üç yapacak. Yani bu hat kontrolcüyü ne kadar iyi tasarladığınıza bağlı. Kontrolcü genelleştirilmiş tekne modeli aracılığıyla tekneyi istenen açıya getirmek, getirmek için e, gerekli momenti üretmesi beklenen interseptör eklentilerine gönderilmek üzere bir düzenleme açısı üretiyor. E, kontrol döngüsünü sonlandırmak için de interseptörün uyguladığı doğrultucu moment dış kuvvetlerle birlikte tekneyi ölçülen ve geri, geri beslenen yeni bir açıya getiriyor. Tabii burada açı sensörü olarak verdiğim şey aslında bizim e, ciro sensör, ivme ölçer ve G P S sensör, G P S'imiz var. E, Bunların arasındaki haberleşmeyi de sağlayabiliyoruz ve bu haberleşmeyi nasıl sağlıyoruz? İnterseptör sisteminin denetimi, yani kontrolü için gerekli olan kontrol girdisini elde edebilmek için az önce bahsettiğim sensörlerden alınan veriler kontrol kartına iletiliyor ve bu veriler karmaşık matematiksel işlemler gerektiren kontrol algoritmasında işlenerek bir komut oluşturuyor. Yani bu komut literatürde I iki C, yani Inter-Integrated Circuit denilen bir protokol yardımıyla motor sürücülerine iletilip interseptörün açılıp kapanması, yani kanatlarının hareketinin hareketi sağlanıyor. Son olarak bizim bu prototipin ürettiğimiz interseptörü açık deniz testlerinden önce laboratuvarda çalıştırmayı denedik. Onunla ilgili birkaç video göstermek istiyorum. Burada, şimdi buradaki videoda motor sürücüsünü kontrol ederek panelin sürekli, yani aç kapa şeklinde çalışmasını test ettik. Burada ise e, arkadaki Simulink diyagramında görüldüğü üzere sisteme farklı dalga genlikleri verilerek bir senaryo oluşturuldu. Yani senaryo oluşturuldu ve panellerin bu senaryoya göre kontrolcü ile ne kadar uyumlu çalışabildiği test edildi. Hani genliğe göre bu işte sistem bir e, beş milim mi açılacak, on milim mi açılacak, onu aslında kontrol etmeye çalıştık. Ve son olarak e, buradaki Buradaki e, burada ise interseptörün mekanik ve elektronik tüm bileşenleri bir araya getirerek otomatik kontrolü yer almakta. Yani hidrodinamik ortamda bir teknenin trim ve yalpaya maruz kaldığını düşünürsek, hani nasıl bir tekne hidrodinamik ortamda sallanıyorsa biz de arkadaki sensörleri aslında hareket ettirerek panellerin birbirinden bağımsız nasıl çalıştığını burada göstermeye çalıştık. Buradaki testimiz buydu. Görüldüğü gibi e, teknenin iskele sancak ya da trim durumuna göre panellerin çalışmasını görebiliyoruz burada. Ve son olarak e, biz bunu tabii e, kontrol odasında ya da güverte dediğim bir kontrol panelimiz olacak bu interseptörü bizi kontrol edebilmemiz için. E, burada interseptörün dokunmatik bir L C D ekran panel ile uzaktan kontrolü görülüyor. Bu kontrol işlemini e, videoda görüldüğü gibi elle sağlayabildiğimiz gibi L C D'nin arayüzünde yer alan oto komutu ile tam otomatik moda da geçebiliyoruz. Yani siz elle benim, benim teknemin trimi şu olsun istiyorsanız ayarlayabilirsiniz ya da kontrolcüye bırakıp otomatik moda da geçebilirsiniz. Sonuç ve değerlendirme, yani kısaca biz burada yaptıklarımız interseptörün genel olarak e, sağladığı faydalı çalışma prensibi kontrolünden burada bahsettik ve işte beş ila on metre arasındaki kayıcı ve yarı kayıcı teknelerde kullanmaya uygun bir özgün tasarım yaptık, interseptör tasarımı ve bunun prototipini ürettik. Daha sonra bunu işte prototipi laboratuvar ortamında test ettik ve tasarlanan interseptör sistemimiz bizim özgün ve yapısal iyileştirmeler ve kontrol yazılımı sayesinde maksimum açıklığa bir saniyede ulaşabilecek nitelikte bir interseptör. E, çalışma sonunda elde edilen interseptör prototipin biz şu an elimizde bir test teknemiz var. İşte otuz knot hızlara çıkabilmekte. beş metre uzunluğunda ve kayıcı özellikte bir tekne. Bu tekneye monte ederek e, ileride deneysel çalışmaların altyapısını oluşturduk. Bundan sonraki çalışmalarımızın diğer partlarında da bunu e, sadece teorik olarak değil, deneysel olarak da bir interseptörün, yani tasarladığımız interseptörün dinamik trim, yalpa, hız artışına, yakıt tasarrufuna etkisini inceleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler Ömer Sinan. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, sorusu olan var mı katılımcılardan?
Benim var bir tane.
Buyurun hocam.
Ben sorabilir miyim? Sesim açık mı efendim?
Açık hocam, buyurun, dinliyoruz.
Geliyor mu sesim? Teşekkür ediyorum.
Geliyor.
Hem başkanımız Ferdi hocamızla çalışma arkadaşıyım, hem de değerli Ömer Sinan arkadaşımız da öğrencimizdi. Bu çalışma döneminde ben tam yakından izleyememiştim. Prototip de olmak üzere çok ilginç, çok da güzel anlattınız. Sağ olun. Çünkü mekanizma üzerinde durmak lazım. Benimki bir katkı.
Problemsiz çalış, çalışması söz konusu olduğu için hem deniz ortamında hem de e, emniyet vesaire açısından e, burada yani e, en çok bu gibi hareketleri yapan e, mekanizmaların e, kullandığımız gemi, gemi dahil olmak üzere e, kilit mekanizmaları olduğu aklıma geldi. Onu paylaşacaktım. Bir de efendim e, şunu önermekteyim. E, çok heyecan verici bir çalışma. E, tekne dahil olmak üzere tamamıyla bir prototip. Yani hem e, e, biz buna Türkçe olarak interseptöre e, e, kanat dedik galiba, değil mi? Yani yunuslama e, engelleyici kanat e, diyebiliriz. E, bu interseptör ya da kanatı e, şey yaparız. E, tekneyle birlikte e, inceleyebiliriz. Belki yaptığınız e, slaytlarla ben mi kaçırdım? E, ve e, inovasyon denilen e, ticari tarafı da e, gidebilmeli. Çünkü yoğunca ithalat yapıyoruz. Bir de e, değerli Ferdi Hocam gibi gemi mühendisliği alanında olup gemi dinamiği, gemi hareketleri gibi bu konudan aynı zamanda ona kontrolü de e, başka e, disiplinleri, e, yazılımı da eklemek güzel bir şey. Bunu bütün arkadaşlarımıza e, tavsiye e, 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 etmek isterim. Güzel bir yaklaşım. Dinliyorum sizi. Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Tekne çalışması yapılmış mıydı Ferdi Hocam? Ben takip edemedim.
Ben e, laf, e, söz alayım sözden Sinan.
Buyurun hocam, ben de cevaplayabilirim ama siz buyurun.
Tamam.
Siz buyurun.
Şöyle, şöyle hocam, e, yakın zamanda e, interseptörün değişik, özür dilerim, yani yunuslama engelleyen kanatçıkların değişik açılma oranlarında ve değişik geometrilerinde C F D analizlerini gerçekleştirdik. Validasyonları falan da yapıldı. E, yayın aşamasında olan bir çalışmadır. O çalışmanın çıktılarına göre biz e, lift ve drag e, kaldırma kuvvetleriyle direnç kuvvetlerinin interseptörle olan ilişkisini matematiksel olarak basit ifadelerle ortaya koymak istiyoruz. Onu koyabilirsek e, kontrolcüyü daha iyi tasarlayabileceğiz. Daha verimli bir kontrolcü tasarlayabileceğiz. Yani şu anda hem C F D sonuçlarımız bitti, bir de C F D sonuçlarından anlamlı sonuçlar çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü kontrol çalışmalarında bir matematiksel modele ihtiyacımız var. Olabildiğince basit olmalı ve çok iyi çalışmalı. E, dolayısıyla o e, yapılan önceki C F D çalışmalarımız bize yardımcı olacak. E, sonucunda ayrı kontrol e, sayesinde belki Lyapunov temelli, belki klasik L Q R kontrolcülerle bunu gerçek bir ürüne dönüştürmeyi aslında amaçlıyoruz yakın zamanda.
Mutlaka yaparsınız. Elinize sağlık. Ee, ilgilenenlerin takip etmesi dileğiyle.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Ee, şimdi
Ben de yorumlarından ve katkılarından dolayı Ahmet Dursun hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, çalışmalarımızı, yani ileride yapacağımız çalışmaları size sunmaktan onur duyuyorum hocam.
Estağfurullah. Memnuniyetle. Ee, görevimiz, görevimiz tabii. Tabii.
teşekkür ederiz Sinan. Sağ ol.
Tamam.